Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yiyip yeni paylaşımla karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, Siyah Beyaz Aşk dizisinin oyuncularının kamera arkası ve kamera önü fotolarını sizlere derledim. Umarım beğenirsiniz. Ee, videoyu beğenirseniz, e, beğeni atıp hala abone değilseniz abone olarak beni sevindirirsiniz. Bir daha ki paylaşımda görüşmek üzere hoşça kalın, sağlıklı kalın.